Başbakan Tatar Meclis Genel Kurulu'nda konuştu. Tatar, ülkenin pandemi sürecini yaşarken tecrübe kazandığını kaydetti. Tatar, açılmaya bir yerden başlamak gerektiğini söyleyerek sağlık çalışanları ve bu işi yönetenlerin yapacakları çalışmalarla başarı sağlanacağını kaydetti. Ülkenin test kapasitesine göre yolcu gelmesi kararı alındığını söyleyen Tatar, ekonomiyi de ayakta tutmak adına bir karar alındığını, kararın arkasında olduklarını kaydetti.
Günde bir Pegasus, bir de Türk Hava Yolları İstanbul'dan uçak gelecek bir Temmuz'dan sonra. Ve tabii ki daha ciddi Türkiye Cumhuriyeti'yle de yapılan görüşmelerde Ulaştırma Bakanı da teyit etmiştir. Bir kere e, pozitif olan bir kişi bu uçaklara binemeyecektir. Bu gemilere de binemeyeceklerdir. Gerekli istişareler ve temaslar şu anda zaten kurulmuştur. E, hadiseler olur, aksilikler de olur. Bunlar da işte gördüğü, gördüğü, hepimizin de gördüğü gibi bizim sağlık çalışanlarımız bunu yakalayabiliyor. Ona göre kendileri çalışmaları ciddiyetle yaptıklarının bir göstergesidir.
Ülkede kaç kişinin bağışıklık kazandığının bilinmediğini söyleyen Tatar, test kapasitesinin arttırılmasıyla açılımın yapılacağını, beş bin civarında test kiti bulunduğunu, bu kapasitenin arttırılacağını söyledi.
Ve inanıyorum ki test kapasitesinin e, artırılmasıyla Sayın Sağlık Bakanımızın ifade ettiği gibi yine Türkiye Cumhuriyeti'yle bir takım testlerin de ve kitlerin de elde edilmesiyle bütün bunların yapılacağı. Çünkü biz burada evet çalışanlarımızla günde şu kadar test yapabiliriz ama elinizde kit olması lazım. O kitler şu anda beş bin civarı kit vardır. Bunları tedarik etmek lazım. E, bunun e, çeşitli sıkıntılar vardır. Onun için bu konuda da Türkiye Cumhuriyeti'nde istişare içerisinde Sayın Sağlık Bakanımızın söylediği gibi çok daha fazla test yaparak bu süreci e, yürütmek durumundayız. Bunun çalışmaları şu anda sürdürülmektedir.